Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedinil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet kardeşlerim, Ğayet kitabından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü dersimizde de iddet süresi bekleyen ric'i talağa, ric'i talak atılmış bayan veya baine olan bayan, bunun üzerine konuşacağız. Faslun ve yecibu, vaciptir, lil mu'teddetir ric'iyyeti. Lil mu'teddeti, iddet süresi bekleyen için er-ric'iye, ric'i iddet süresi bekleyen, rac'i iddet süresi bekleyen bayan için vaciptir. Es-sukna, ev ve nefaka ve nafakasının verilmesi. Şimdi rac'i talak ne demektir? Rac'i talak adamın hanımını bir sefer boşaması veya iki sefer boşaması, buna rac'i talak denilir. Çünkü adam tekrardan hanımına döne dönebilir. Dönebildiğinden dolayı zaten raca'a kökünden gelmiştir. O yüzden buna rac'i talak denilir. Böyle bir durumda olan bayana kalacağı yer, sukna dediğimiz şey, kalacağı yer nedir? Vaciptir kocanın üzerine ve onun nafakası da vaciptir koca üzerine. Çünkü bu bayan daha kocasının hanımıdır. Bütünüyle bunların arasındaki bağ kopmamıştır. Ve yecibu, yine vaciptir lil baini. Bain ise üç talağı atılmış olan bayandır. Artık boşanılmış olan bayandır. Bunun için de vaciptir ki es-sukna, kalacağı yer ta iddet süresi bitene kadar onun da kalması gereken kalacağı yer bir barınak, bu da koca üzerine vaciptir. Dunen nefaka, nafaka ise vacip değildir. İlla ancak en tekune olursa hamilen, hamile olursa o bayan, o zaman nedir? Vacip olur. Çünkü o bayanın karnındaki çocuk Adamın çocuğudur. Zevcesinin, eski zevcesinin çocuğudur. O çocuğun nafakasını vermesi vaciptir. Ve yecibu vaciptir. Alel mutevaffa anha. Kocası vefat eden bayana, zevcuha, kocası vefat eden bayana vaciptir. El ihdidadu. İhdidat yapması. İhdidat yani kocasının sonra yas tutması. Yani ve huve, o da bu ihdidat da el imtina'u, kendini alıkoymasıdır. Mine zineti, zinetlerden, zinet eşyalarından ve tibi, koku serpmekten. Mesela bir bayan kocası vefat ederse o bayan nedir? Kendisi dört ay on güne kadar zinet eşyası takmaz. Koku serpmez, o şekilde çıkmaz. Hatta kendi evinden dahi ihtiyaç olmadıkça ne yapmaz? İhtiyaç olmadıkça evinden çıkmaz. Çünkü kocası için ne yapar? Yas tutar dört ay on gün boyunca. dört ay on gün boyunca eğer hamilelik durumu yoksa o zaman ne yapabilir? Evlenebilir. Ve alel mutevaffa anha zevcuha, kocası ölmüş olan bayan, vel mebtute, talağı atılmış olan bayan, yani üç sefer talağı atılan bayan ve kocası ölen bayanın üzerine vaciptir mulazemetül beyti, evde kalmaları. İlla ancak lihacetin, bir ihtiyaç varsa çıkabilirler. Ama ihtiyaç yoksa bunların evde kalması, iddet sürelerini evlerinde bitirmeleri vaciptir. Faslun. Ve men istahdese milke emetin, kim bir cariyeyi satın alırsa, yeni satın alırsa, aleyhi, onun üzerine vardır. El istimta'u biha, ondan faydalanabilir. Hatta yestebri'aha, ta istibrasını yapana kadar. İstibra, bir cariye satın alındıktan sonra sahibi ona yaklaşmaz. Ta ki eski sahibinden acaba bu bayan, bu cariye bir hamilelik durumu oluşmuş mu, oluşmamış.
İnkanet, eğer bu cariye min zevatil haydi, hayız gören bayanlardansa bi haydati, bir hayız müddeti kadar ne yapar? Onu yeni alan sahibi bekler. Ve in kanet, şayet min zevati şuhuri, ay sahiplerindense, yani kendileri eğer hayız görmeyen bayanlardansa bişehrin, fakat bir ay boyunca bekler sahibi. Ve in kanet, eğer min zevatil hamli, eğer ki hamile ise bil vad'i, onun doğumunu ne yapar? Onun doğumunu bekler. Ve iza mate, eğer ölürse es-seyyidu, seyyidu ummul veledi, seyyidu seyyidi ummul veled, yani seyyidinin ilişkiye girdiği cariyeden olan çocuk, o cariyeye işte ummul veled denilir. İşte bu seyyidi eğer ölürse istebre'et nefseha, işte o ümmül veled dediğimiz kendi sahibinden çocuğu olan cariye de istebraat nefseha, kendi başına bekler, kel emeti, cariye gibi, yani hayız görenlerdense bir hayız müddeti bekler. Eğer hayız görmeyenlerdense bir ay müddetle bekler. Eğer hamile ise o zaman doğumu ne yapar? Doğumu bekler. Faslun. Ve izâ erda'atil mer'atu bilebeniha veleden. Ve izâ ne zaman? Erda'at emzirirse el mer'atu kadın bilebeniha sütüyle veleden bir çocuğu sare olur. Er-radi'u süt emzirilen çocuk veledeha onun çocuğu olur. Bir şartayni iki şart ile. Ahaduhuma onlardan biri en yekune olmasıdır lehu o çocuk dûnel havleyni iki yıldan daha küçük olması yaşı. Çünkü iki yıldan daha küçük olan çocuğa süt gıda olur. Ama iki yıldan daha büyük olan çocuk ise, iki yaşındaki çocuğa ise süt nedir? Onun için gıda olmaz.
Ve thani, ikinci şart ise en turdi'ahu, onu emzirmesidir. Hamse radaatin muteferrikatin. Beş ayrı ayrı şekilde çocuğu emzirmesidir. Tabi bu Şafii mezhebinde beş ayrı şekilde annenin çocuğu ne yapmasıdır? O süt annenin çocuğu emzirmesidir. Şimdi burada eğer ki bir evlilik oluşmamışsa ve biri bir bayanın sütünü içmişse, sayısı diyelim bir iki dahi olursa, bu konuda Hanefi mezhebinin taklit edilmesi daha evladır. Çünkü Hanefilerde bir sefer dahi çocuk o bayanın sütünü emmişse artık o bayan onun için süt anne olur. Burada ihtiyatı almak en güzelidir. Örneğin diyelim ki bunlar hiç evlenmemişler ve birileri dedi ki işte bizim bildiğimiz kadarıyla bu çocuk bu kızın annesinin sütünü emdi veya kız bu erkeğin annesinin sütünü emmiş derse bizim ne yapmamız lazım? Burada Hanefi mezhebini taklit etmemiz en evla olanıdır. Velev ki bir kere dahi olmuşsa. Çünkü ihtiyat şunu gerektirir: bunların evlenmemesini. Çünkü Hanefi mezhebi der ki bir defa da süt emen nedir? O kişi, o süt emdiği bayan onun annesi olur, süt annesi olur. Ama diyelim bunlar evlenmişler, çoluk çocuğu sahibi olmuşlar, haberleri yoktular birbirlerinin sütünü içtikleri, bir annelerinden süt içtikleri noktasında haberleri yoktu. Sonradan birileri çıka geldi, dedi ki işte erkeğe sen bu kızın annesinin sütünü içmişsin veya kıza dedi sen bu erkeğin annesinin sütünü içmişsin. Böyle bir şey söylerse o zaman insan hani bunların çocukları da var diye belki burada Şafii mezhebiyle amel edebilir. Yani en turdi'ahu, onu emzirmesi, hamse radaatin, beş kere emzirmesi ve bunlar da müteferrikatin, ayrı ayrı olan beş sefer ne yapması? Onu emzirmesi. Böyle bu konuda Şafii mezhebi amel edilebilir. Eğer evlenmişlerse, çoluk çocuğa karışmışlarsa. Ama daha evlenmemişler ve gelip sordukları zaman Hanefi mezhebini söylemek en evla olanıdır. Ve yesiru zevcuha, ve yesiru olur zevcuha, o sütü emilen bayanın kocası eben lehu, o çocuğun babası olur.
Yani mesela bir çocuk bir bayanın sütünü emerse o bayanın kocası, o bayan onun annesi oldu. O zaman o bayanın kocası da ne olur? O bayanın kocası da o çocuğun babası olur. Çünkü süt yoluyla haram olanlar nesep yoluyla da haramdır diye Peygamber aleyhissalatü vesselam hadis-i şeriflerinde bizlere buyuruyor. O zaman süt normal nesep yoluyla bizlere akraba olanlar süt yoluyla da ne oluyor? Akraba oluyor. Örneğin biri kendi teyzesiyle evlenemez. Süt yoluyla da olan teyzesiyle ne yapamaz? Evlenemez. Mesela bir bayanın sütünü emerse o bayanın kız kardeşi de ne oldu? Ona haram oldu. Çünkü o bayan onun teyzesi oldu. O bayanın kızları ona haram oldu. Çünkü o bayanın kızları onun kardeşleri olurlar. Ve yahrumu haramdır. Alel murda'i süt emzirilen et-tezvicu ileyha onun ile ev, evlenilmesi ve ile kulli men nasebaha ve ona nispet edilen onun nesebinden olan her kişi ile evlenmek nedir mesela? Yine haram olur. Mesela ne gibi? Onun kızı gibi. Kızı onun kız kardeşi olur süt emenin. Uhtuha dedik onun kız e, şey kız kardeşi yine o süt emdiğimiz bayanın kardeşi onun teyzesi olur. Ee, ve yine onun halası mesela o adamın bu sefer süt emdiği bayanın kocasının kız kardeşi. O da onun bir nevi halası olur. Onunla da ne yapamaz? Evlenemez. Ve yahrumu haramdır. Aleyha. O bayana da haramdır. Et-tezvicu evlenilmesi, evlenmesi, evlendirilmesi ilel murda'i o süt emzirdiği çocuk ile evlenemez. Ve veledehu yine onun çocuğuyla da evlendir, evlendirilemez. Niçin? Çünkü o süt emen çocuk onun çocuğu oldu. Süt emen çocuğun çocuğu da onun torunu oldu. O yüzden evlenemezler. Fakat dune men kâne fi dereceti, onun derecesinde olanların dışında. Yani onun derecesinde olanlar derken mesela onun kardeşleri.
Örneğin bir çocuk diyelim ki bir bayanın sütünü içerse artık o çocuk ne o bayanla evlenebilir ne o bayanın kızlarıyla evlenebilir. Hakeza o bayan da o çocukla evlenemez çünkü onun annesi olmuş olur. Ama o çocuğun kardeşleri varsa veya amca çocukları varsa, dayı çocukları varsa o dayı çocuklar, kardeşleri de o bayanla evlenebilirler. Çünkü burada hiçbir sıkıntı yoktur. Çünkü orada sütü emen onların kardeşidir. Kendileri değil. Onlardan süt emmeyenler o bayanla evlenebilir. Onun kızlarıyla evlenebilirler. Ve onlar da aynı şekilde onun kızları da bayan da o süt emmeyen kardeşlere ne yapabilirler? Evlenebilirler. Dune men kane e, fi dereceti, derecesine de olanlar, ev ala tabakaten minhu ya da ev a'la ya da ondan daha yüksek tabakada olanlar da mesela ke ebihi ve ammi, an, babası gibi, amcası gibi mesela. Mesela bir bayan bir çocuğa süt emzirdi. O çocuğun babasıyla o bayan evlenebilir. O bayanın kızları o çocuğun babasıyla evlenebilir. Amcasıyla da ne yapabilir? Evlenebilir. Çünkü onların arasında hiçbir irtibat yoktur. Evet kardeşlerim, bu şekilde bugünkü dersimizin sonuna da geldik. Başka bir derste buluşmak dileğiyle. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.